Herkese merhaba arkadaşlar. Bir domuz avında daha sizlerle beraberiz. Köpeklerimizi saldırılarımızı aldık. Beklemeye koyulduk. 2 hafta önce burada çok güzel bir av yapmıştık. Güzel de bir video çekmiştik. Vuruş ve karavanamız olmuştu. Bakalım bu hafta da inşallah güzel videolar çekebiliriz. Herkese rastgele diyorum. Köpeği geçirmedim. Köpek bağın içinde de domuz geçti. Anlaşıldı, anlaşıldı. Köpekleri geçirmeyeceğiz. Nuri abi geldi yanıma. Bekliyoruz şimdi köpekleri. Burada kimse yok mu? Baktım aşağıda. Bir çatırtı geldi böyle. Buradan dön.
Nuri abi sen mi attın? Neredesin?
Çok büyük var. Düşmedi lan. Düşmedi. Ama köpek sesi kesti. Köpek sesi kesti.
Hangi köpek?
Para.
Cihazda göremiyor mu? Gidiyor mu? Diğerleri geliyor. Geldi, iki tanesi geldi, tutuyorum köpekleri. Nuri abi gel, Nuri abi. Gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Nuri abi köpek arkanda, tut.
Nasıl kaçırdın be abi?
Attı, vurdum, düşmedi ama.
Domuz vuruk mu?
Vuruk.
O zaman bırakalım hiç.
Kan var mı?
Yok. Burada yolda atladı.
Bir kurşun sekti zaten.
İkincidir.
İkinci sekti.
Birinci vurdum ya domuzu.
Yakın mı çıktı?
Yakın ya koşup. Şimdi sen motorun oradaydın. Buradan geçti işte.
Yakınmış işte bu abi.
Bırakayım bunu da o zaman.
Bırakma ya. Nerede keseriz onu?
Domates tarlasının arkada.
Gidelim mi?
Araba nasıl yapacaksın sen? Buradan aşağı nasıl ineceksin?
Buradan mı gideceğim?
Ha.
Bu yol o kadar dik mi ya?
Motorla gidelim.
Abi inemeyiz iki kişi. Çok çabuk.
Geri çıkamayız ama buradan. Nereden dolanırız? Şu domates tarlasına gitsek gene ben bir şey yapamayacağım.
Üstten bir gidiş yok mu buraya?
Sen bak Bircan abi aşağıda. Bircan abi aşağıda. Bircan abiyle konuş. Bircan abi burada alt tarafta. Gelin Bircan abinin arabaya hemen. Bircan abi.
Bunu bırakıyorum o zaman.
Bırak abi tamam.
Evet arkadaşlar. Bana bir domuz çıktı. Atamadım. Son anda gördüm. Arka tarafından çıkmış. Fark etmedim. Nuri abiye bir tane çıktı. O attı. Muhtemelen vuruldu domuz. Köpekler aşağıda başında gözüküyor. Bakalım. Şimdi bir strateji belirleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Nuri abiyle beraber şimdi köpeklerin yanına iniyoruz. Nuri abi şöyle inelim aşağı.
Dur bakayım kaç metre? 100 metre, 106 metre.
Tamam. Buradan aşağıya ineceğiz. Biraz dik bir yer.
Sakin sakin, ses çıkarmadan domuz gitmiyor zaten.
Tamam. Tamam, acele yok. Dikkat et kayıp. Tüfeğin namlusuna dikkat et. Nuri ile beraber köpeklerin yanına iniyoruz. 80 metredeyiz. Ona göre.
Köpek yürüyor, bekle.
Aşağı mı? Tamam yürüsün, gel sen. Biz yaklaşalım. O yaralı ille dayatacak. Kaç metre? Şş. Aşağı mı? Alttan mı inelim? Buradan belden mi gidelim?
Üstten gidelim gel. Ya da gel. Gel dere yatağından in. İn aşağı. Şu aşağı düzleme inelim. Şu aşağı aşağı en aşağı. Biz kaç? 350. Başka izde bu. Başka izde.